600 yıla uzanan köklü bir geçmiş, zengin bir birikim. Savunma sanayi başta olmak üzere Türk sanayi tarihinde bir ekol, bir okul. Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu, savunma sanayinde tecrübenin adı. Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu, 10 fabrika ve 2 işletmesinde ürettiği 1000'e yakın askeri ve sivil ürünle Türkiye'nin ilk ve en büyük savunma sanayi kuruluşlarından biri. Teknoloji ve güvenilirliğin kurumsallaştığı Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu'nun tüm fabrikaları NATO AKAP 2120 ve ISO 9001-2008 kalite sistem sertifikalarına sahip. Dünyanın en güçlü ve modern ordularından biri olan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin silah, mühimmat, roket, araç ve gereçlerini üreten Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu, Güney Amerika'dan Uzak Asya'ya kadar çok sayıda ülkeye ihracat yapıyor. İşte Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu'nu uluslararası rekabette ön sıralara taşıyan üretim yetenekleri ve ürünlerinden bazıları. Dünyada sayılı ülkenin üretebildiği 155 milimetrelik çekili obüs Panter. Türk Silahlı Kuvvetleri ile Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu'nun birlikte yarattığı güç. Her türlü arazi ve hava koşullarında hizmet veren yüksek ateş gücüne sahip 155 mm 52 kalibre kundağı motorlu obüs Fırtına. Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu'nun yetenekleri her türlü ağır silah, tank ve zırhlı araçların yenileştirilmesi ve modernizasyonuna imkan tanıyor. M48, M60 ve Leopard A1, A4 tanklarının modernizasyonu. 60, 81 ve 120 mm havanlar, havadan taşınır 105 mm hafif çekili obüs.
Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu'nun en büyük yatırımlarından biri olan ağır mühimmat üretim hatları, kara, hava ve deniz platformlarında kullanılan tüm mühimmatları üretme yeteneğine sahiptir. Ağır ve orta kalibre top, obüs ve uçaksavar mermileri, tahrip kalıpları ve el bombalarıyla yanar kovan üretimi, mühimmat üretimindeki geniş yelpazeyi göstermektedir. Uçak bombaları ve roket harp başlıkları. Namluları soğuk dövme teknolojisiyle üretilen 7.62 ve 5.56 çaplı otomatik piyade tüfekleri, makineli tüfek ve otomatik tabancalar. Asimetrik tehdide karşı en caydırıcı silah olan keskin nişancı tüfekleri, 40 mm otomatik ve tamburalı bomba atarlar. Modern fişek üretim hatlarında NATO kalibresi her türlü hafif silah mühimmatı üretilmektedir. 7.65 mm ve 9 mm tabanca fişekleri, 7.62 mm ve 5.56 mm tüfek fişekleri ile 12.7 mm ve 20 mm otomatik top mühimmatı bu ürünlerin başlıcaları. 122 mm ve 107 mm topçu roketi, anti-tank roket sistemleri, mayınlı sahalarda geçit açma sistemleri. Her türlü topçu roket sistemlerinin yenileştirilmesi ve bakımı. Yüksek kapasiteli dökme ve ekstrüzyon çift bazlı roket yakıt üretimi. DNT, TNT, çift ve 3 bazlı sevk barutları, küresel barut, kara barut, dinamit ve dinamit fitilleri, suya dayanıklı patlayıcılar, amonyum nitrat bazlı patlayıcılar.
Chaff Flare, işaret ve aydınlatma fişekleri, her türlü sevk kapsülleri ve birçok piroteknik ürün. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün "Vatan savunmasından daha önemli ve yüce vazife olamaz" sözü çalışmalarımıza ışık tutuyor.